Cümleten selamun aleyküm. Bir arkadaşımız 10 günlük açlık yaptım. Doğru beslenemedim. Ondan sonra hazımsızlık, şişkinlik başladı. Şimdi tekrardan baştan başlıyorum diye bir yorum atmış. Arkadaşlar 10 günlük açlıkta dikkat etmeniz gereken çok hususlar var. Hem açlığın içindeyken hem de açlıktan sonra çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bu bütün bilgiler Gerçek Tıp kitabının içerisinde yazıyor. Gerçek Tıp kitabının içerisinde yazan bilgilere göre bunu yaparsanız o zaman gerçekten inanın bana çok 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 rahat 10 günlük açlık yaparsınız biiznillah. Ama 10 günlük açlık benim için rahat geçsin, sıkıntı çekmeyeyim, çok fazla kafama takmayayım, olan bitenin haberdar olayım, olan biten beni korkutmasın istiyorsanız o zaman mutlaka 10 günlük açlıktan önce bir 10 günlük açlığa hazırlık programı oluşturun kendinize. Yani adım adım 10 günlük açlığa doğru gidin. 36 saatlik açlıklarla başlayın. 36 saatlik açlıkları tamamladıktan sonra bir karaciğer temizliği yapın. Vücudunuz bir rahatlasın, karaciğeriniz bir rahatlasın. Her şey bir değişsin. Zaten orada değişikliği fark edeceksiniz. Karaciğer temizliğinden sonra müthiş bir değişiklik olacak. Ondan sonra 3 günlük açlıklar yapın. 3 günlük açlıkları da yaptıktan sonra tekrar bir karaciğer temizliği yaparsınız. Sonra önerim kendinize bir ay zaman verin. Bir ay ara verin. Beslenmenize ama çok dikkat edin yine. Yani bir ay ara verin derken gidip de ıvır zıvır her şeyi yiyin, eskisi gibi olun demiyorum. Bu açlık düşüncesiyle, açlık zihniyetiyle, açlık yapanların zihniyetinde devam ederek, beslenmenize dikkat ederek bir ay açlık yapmadan hafif hafif yiyerek, çok çiğneyerek, gece geç vakitte yemek yemeyerek, bunların hepsine dikkat ederek, şimdi hepsini tek tek saymayacağım ama kitabı baştan sona okur, ondan sonra fikir edinirseniz, bana da buradan sorular sorarsanız ben size soruları cevaplarım Allah'ın izniyle. Yoksa hepsini bir anda anlatmak videoları çok fazla uzatıyor. O yüzden bu şekilde yaparsanız bir ayda kendinize böyle açlıksız ara verirseniz bir ayın sonunda da 10 günlük açlığa şu gün başlayacağım diye kendinize böyle şartlarsanız bir ay önceden o gün geldiğinde 10 günlük açlığa çok rahat bir şekilde girersiniz. Ve 10 günlük açlığın içerisinde nelere dikkat edeceğinizi bilirseniz, nasıl bir su içeceksiniz, nerede yapsanız daha güzel olur, namaz vakitlerinde abdest almak, bol bol Kur'an-ı Kerim okumak, güzel yerde yürüyüşler yapmak gibi şeyler. Bunların hepsini ben YouTube kanalımda anlatıyordum daha önce. İnşallah bulursunuz bir yerde veya kitapları araştırırsınız. Ben de zamanında Gerçek Tıp'ın, yani Aydın Salih'in Gerçek Tıp kitabını. Sonra Son Söz 1, Son Söz 2'yi daha okumadan Gerçek Tıp kitabını okumuştum baştan sona. Ondan sonra önemli olan bölgeleri tekrar tekrar okuyarak ve bunları da anlatarak öyle kafamda, zihnimde bir şey oluşmuştu. İradem de güçlendiğini fark etmiştim zamanla ve isteğim de artmıştı. Kendimi şartlamaya başladığımı da fark etmiştim. Bu şekilde yaptım. Siz de bu şekilde yaparsanız Allah'ın izniyle 10 günlük açlığa kendinizi hazırlamış olursunuz ve rahat bir şekilde 10 günlük açlık yaparsınız. Hastalığınız yoksa, ağır bir sıkıntınız yoksa, eğer sıkıntılarınız varsa, kronik bir türlü sıkıntılar, ondan sonra şeker, tansiyon gibi sıkıntılar varsa, yaşınız biraz yüksekse mutlaka bir danışmana gidin. Mutlaka bir danışmana gidin. Danışmandan öğrendiklerinizi de güvendiğiniz, sevdiğiniz, gittiğiniz doktorunuza danışın. Bunların ikisinin arasında istişare ettikten sonra kendi kararınızı verin. Çünkü bir takım şeyler, değişiklikler vücutta olacaktır. Böyle bu değişiklikler olduğunda korku, endişeye girmemek için bir danışmanınız olması çok güzel. Bir de doktorunuza danıştığınız bir doktorunuz olması çok güzeldir. Yoksa aksi takdirde hiç endişelenmeyecek durumları endişe edersiniz. Ne oluyor, ne bitiyor deyip de 10 günlük açlığın ortasında yemek yemeye başlayanlar var. Sıkıntı çekenler var. Gece geç vakitte bizi arayanlar var. Bize mesaj atanlar var. O yüzden lütfen bir danışmana gidin. Danışın, programı o oluştursun. Siz de rahat bir şekilde güvenerek Allah'ın izniyle tevekkülle bu işi yapın. Allah'a emanet olun.